Değerli izleyenler, hayırlı günler. Bugünkü başlığımız artık kazanma zamanı. Şimdi malum geçen hafta Bitcoin'e spot alım izni verildi büyük şirketlere. Fakat onun ertesi gün Amerika'daki enflasyon verileri açıklandı. Enflasyon verileri bir miktar, hani çok öyle büyütülecek bir miktar değil ama bir miktar yukarıda geldi. Ve hafta sonu olduğu için bu şirketlerin müşterilerinin hafta sonu işlem yapamama gibi bir durumu vardı. Hani ben de buna istinaden şöyle bir tahminde bulundum. Yani Bitcoin'in pazartesiye 42.500-42.750 aralığında gireceğini tahmin ettim. Ve nitekim öyle oldu. <coughs> Çünkü bu müşterilerin ürkeceği bir fiyatta olmaması gerekiyor Bitcoin'in. Şimdi değerli izleyenler, bundan sonrası artık önü açık. Yani Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası faiz artırmayacağını zaten söyledi. Ve oradaki hani ekonomik veriler yani mecburen faizi düşürecekler. Hani öyle şahin konuşsalar da uzun süre faiz artırdıkları için ve para arzını kıstıkları için ekonomi bayağı ciddi sıkıntı yaşadı. Bazı bankalar el değiştirdi ama aslında battı. El değiştirerek hani iflasını açıklamadılar. Daha güçlü bankalar bunları aldı. Dolayısıyla eğer faizi düşürmezlerse hani ciddi banka batışları, işte küçülme vesaire ardı artına gelecek bir sürü felaket senaryosu var. Artı seçime giriliyor. Her seçime girildiğinde para basılıyor. Şimdi faizi düşürdüğünü açıkladığını söylemiştik. Hani faizi artırmayacağını ve önümüzdeki yıl en az 3 dönem düşüreceklerini açıklamıştı zaten. Nisan'da halving var. Seçim var. Bütün bunlar kriptonun yukarı gitmesini destekleyen faktörler. Şimdi peki ne yapacağız? Şimdi öncelikli olarak doğru yerde doğru zamanda alan kazanır. İkinci olarak da değerli izleyenler, risk almadan girmemiz gerekiyor. Yani <clears throat> şimdi risk alırsınız.
Ama paranın lazım olduğu zaman da o kriptonun düştüğü bir ana denk gelir. Yatırdığınızdan daha az miktar alırsınız, zarar edersiniz. Ama ihtiyaç duymayacağınız bir parayı koyduğunuz zaman o para bu yükselme sezonunda ciddi değerlerde artış sağlar ve bir ihtiyacınızı giderir. İhtiyacınız olmayan para büyük bir paraysa o da bayağı bir hani ileri götürür. Şimdi burada herkesin psikolojisi bu kripto işini kaldırmaz. Eğer çok stres yapıyorsanız girmeyin. Yani işte bu Bitcoin'de kaldıraçlar yüzünden ani hareketler olabiliyor. Eğer aşağıya pozisyon açılmışsa Bitcoin yapay bir şekilde, suni bir şekilde yukarı çıkabiliyor. Eğer yukarıya pozisyon açılmışsa onları temizlemek için yapay bir şekilde aşağıya doğru gidiyor. Ve bu esnada kriptolarda da altcoin'lerde de ciddi hareketler, ciddi düşüşler olabiliyor. Dolayısıyla burası çok dinamik bir sektör. Eğer psikolojimiz müsait değilse hiç boşuna yorulmayalım. Şimdi seçimlerimizi yaparken dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi, çeşidi çok fazla artırmayacağız. Efendime söyleyeyim, çok düşük karlara satış yapmamaya bakacağız. Mesela diyelim ki bir kriptonun işte son dönemlerde, son işte 15-20 gün birkaç ay içerisinde en yüksek fiyatına ulaştığı aşamada bir miktar satılabilir. Fakat neden? Çünkü hani son diyelim ki bir ay içerisinde en yüksek seviyesine ulaştı. Oradan bir düzeltme yiyebilir. Ama bunu mesela işte %20, 30, 40 yükselişlerde yapmamız gerekir. Düzeltmeler esnasında da fazla hani ileri gitmeden, yani %5, 8, 10 gibi hemen aşağıdan almak gerekir. Çünkü çıkış esnasındadır. Zikzak çizerek çıkar. Yani işte diyelim ki 10 lira yukarı çıkar. Oradan 6 lira geri düşer. Ama oradan yine bir mesela diyelim ki 12-13 lira efendim aşağı düşer. Yani yukarı çıkar. Dolayısıyla çok aradaki farkı büyük verirseniz bir daha oraya gelemeyebilir ve kaybettiğiniz kriptoyu daha yüksek maliyetle almak zorunda kalırsınız.
O yüzden <clears throat> hani diyelim ki bu tür çıkışlarda en tepeye ulaştıysa mutlaka oradan bir kar realizasyonu yapılır veya mutlaka bir zikzak çizer. Eğer katmanlı gidecekse bile işte o zikzakta çok abartmamak lazım. %5-10 aşağıdan aldığımız zaman eğer kriptomuzu artırmak istiyorsak sattığımız fiyata kripto alırız, kriptomuz artar. Yok paramızı artırmak istiyorsak sattığımız kripto adedi kadar aşağıdan aynı sayıda kripto aldığımızda o kar kenarda nakit olarak kalır. Ve bu şekilde ama kriptomuzu ama nakdimizi artıra artıra gideriz. Şimdi bu arada şunu söyleyeyim. Bir tane çok yüksek sayılı abonesi olan bir analist ve YouTuber dün izledim, şöyle bir şey söyledi. İşte size bazı yayın yapanlar işte ilk yüze girmeyen hani kriptolardan bahsediyorlar. İşte kesinlikle maceraya girmeyin vesaire gibi laflar sarf etti veya bunu söyleyen yayıncıları da dinliyor olabilirsiniz. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. 2021 rallisinde benim tespit ettiğim AAVE, Matic, Ravencoin, Tron, Doge, Enjin ve CHİLİZ o zamanlar ilk yüzde değildi. Çok altlardaydılar. Ama Türk borsalarında listelenen kriptolar içerisinde en yüksek katmanlı karı veren bunlar oldu. Ha şimdi ilk yüzdeler. Dolayısıyla aynı bunlar gibi aşağıda yüksek potansiyeli olan kriptolar üzerine bir miktar yatırım yapılabilir. Ama dediği gibi yani eğer mesela ilk yüzün içinde değilse oraya çok yüklü miktarda yatırım yapılmaz. Ben de o zaman mesela bunlara hani o zaman gerçi acemiydim. Ama acemi olmama rağmen doğru tespitler yaptığım için yatırdığım paranın bayağı bir katını o zaman kazanmıştık. Ama şimdiki tecrübem olsa yani akıl almaz uçuk rakamlar kazanacaktım. Şimdi bu tip ilk yüzde olmayan kriptolarda mesela yüksek katmanlı kar analiz ettiğimde tahmin gördüğüm zaman oralara mesela belli bir miktar bütçe ayırdım. Ve onlarla çok oynamadım. Vakti gelince de gerçekten çok ciddi miktarda kazandırdılar. Mesela ben Doge'yi fark ettiğimde Doge 2 kuruştu. Chiliz'i fark ettiğimde 3 kuruştu. Hani bunları tespit ettiğimde işte Tron, Ravencoin hani 1 kuruş bile değildi. Onun altındaydılar. Matic 10 kuruştu. Efendime söyleyeyim işte AAVE 100 liranın altında işlem görüyordu.
Şimdi ama analiz ettim, inceledim, baktım. Gerçekten bunların hani geleceği var ve arzlarına göre fiyatları çok düşük. Şimdi biz de paramızın bir kısmını hani klasiklere yatırıp ilerleme sezonunda en hızlı karı değerli izleyenler bunlar verir. Mesela işte Bitcoin, Ethereum, AWAX, Polkadot, Synthetix, UNI, Solana, işte mesela WAWES, Link, FTM, işte <clears throat> bunlar verir. Fakat paranın bir kısmını da yüksek potansiyeli olan ve arzına göre fiyatı küçük olan kriptolara yatırmak lazım. Bunlar durur durur bir rally yaparlar. Efendime söyleyeyim, eğer piyasanın şartları olumluysa gerçekten yüksek katmanlı kar verirler. Ne bileyim işte %500, 1000, 1500 gibi karlar verirler. Piyasanın şartları az olumluysa da o günkü piyasa şartları içerisinde rallisinde işte %50, 100, 150, 200 gibi verebilirler. Mesela ben burada ENS'i söylemiştim. ENS <clears throat> ne yaptı? %200 küsur verdi. Şimdi bugünkü şartlar içerisinde kısa bir zaman diliminde %200 az bir miktar değil. Ve gerçekten hani <clears throat> yüzümüzü güldürdü. Şimdi ENS'in bu arada hani gitmesini benim tahmin ettiğim fiyat aralığı, eğer piyasada olumsuz bir sarsıntı olmazsa ciddi derecede 35-42 dolar aralığına gidiyor. Öyle öngörüyorum yaptığım grafik analizinde. Şimdi dediğim gibi eğer son ayların en yüksek yerine gelmişse fiyat, hani bunu her borsanın grafiği de var. Veya internetten direkt işte o kriptonun yanına işte USD yazın, grafik deyin. Oradan işte grafikler çıkar. <clears throat> Onlara bakarsınız. Eğer en tepeye ulaşmışsa oradan bir miktar satarız ama dediğim gibi abartmadan %5, %8, en fazla %10 aşağıdan, ama %10'u yapmamak lazım. %5, %7,5 diyelim. Şimdi buralardan geri almak lazım. Eğer ciddi bir çıkış yapıyorsa biz aşağıdan alma kısmını abartır isek oralara düşmeyebilir ve elimizdeki kriptoyu ucuza kaptırmış oluruz. Şimdi boğa sezonu henüz daha tam anlamıyla başlamadı.
Yani bunu mesela boğa sezonunu ben hani şöyle bir benzetme yapıyorum. Mini boğa sezonu, küçük boğa sezonu, orta boğa sezonu, büyük boğa sezonu, mega büyük boğa sezonu dersek, 5'e bölersek yani şu anda biz birinci safhasındayız. Mini boğa sezonundayız. Ve biz bu mini boğa sezonunda işte kısa zaman içerisinde efendime söyleyeyim yani birkaç ay süre içerisinde %200, 300, 400 veren kriptolar gördük. Ama mesela orta boğa sezonunda bunları birkaç gün içerisinde verir. Büyük boğa sezonunda efendim katmanlar daha yüksek olur. Ama mega boğada gerçekten çılgın rakamlar olur. Neden? Çünkü çok ciddi miktarda para girişi oluyor. Şimdi internete Total 3 yazarsanız orada Bitcoin ve Ethereum hariç diğer altcoin'lere giren kripto parayı gösteriyor. Şimdi Total 3'e baktığımız zaman mesela şu anda Total 3'te 496 milyar dolar var. Ama bu mesela 2 Ocak'ta 529 milyar dolara çıktı. Yani o günkünden yaklaşık olarak 35 milyar dolar aşağıda. Para çıkışı olunca da haliyle mesela şimdi bakıyoruz Bitcoin'deki o istikrarsız hareketlerin verdiği güvensizlikte altcoin'lerde efendime söyleyeyim ne yapıyoruz biz, ne görüyoruz? Ciddi miktarda bir aşağıya düşüş gördük. Hani ciddi derken işte %10, 15, 20 aralığında. Eskiden bu rakamlar daha büyük oluyordu. Yani böyle sarsıntılarda direkt hani %30, 40, 50 gibi rakamlar oluyordu. Şimdi altcoin'ler daha sağlam duruyor. Altcoin yatırımcıları artık öyle kolay kolay şey yapmıyorlar. Bakın 2022 Kasım'ında Total 3'e 1 trilyon 133 milyar dolar girmiş. Mayıs'ta da 10 Mayıs 2021 itibariyle de 984 milyar dolar girmiş. Şimdi 2021 rallisinde malum rallinin birinci ayağı Mayıs'ta oldu. İkinci ayağı da Ekim-Kasım aylarında oldu. Yani Eylül, Ekim, Kasım aylarında oldu. Ondan sonra düşüş döngüsüne girdi. Şimdi bu boğa sezonunda değerli izleyenler hani bu rakamların daha büyük olacağını bekliyorum. Mesela diyelim ki 7-8 trilyon dolar girerse kripto sektörüne, bu total 3'e de yaklaşık olarak efendime söyleyeyim 3 milyar doların üstünde para girişi olur. Vaktinde doğru kriptoları yakalayanlar bu para girişiyle birlikte ciddi kazanç sağlarlar. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.